Zeytinlikler maden sahalarına dönüştürülecek herhalde. Bunun önü açılmaya çalışılıyor. Kanun yönetmelikle ezilmeye çalışılıyor gibi bir durum var ortada da ne kadar olur? Daha öncesinde çünkü böyle girişimler oldu. Yani işte ne diyelim, hukuktan döndü. Şimdi aylardır muhalefetin deyimiyle biliyorsunuz Akbelen Ormanı'nda özellikle yangınlar olduğu zaman çokça konuşuyorduk. Orada bir maden ocağı yapılmak isteniyor, kömür çıkarılmak isteniyor. Bu yüzden hatta İnsanlara, ormanı korumak isteyen insanlara bile orman yangınına müdahale ediyoruz dedirterek, buna inandırarak insanlara ağaç kestirtilmişti. Ya bir de böyle şeyler yaşanmıştı. Şimdi madene karşı açılan dava için yapılacak bilirkişi keşfi hemen öncesinde yapılmış olan bir değişiklik, yönetmelik değişikliği, bu dikkat çekici, zamanlaması açısından manidar diyebiliriz. Beşli çete için yapılan düzenlemeye karşı ülkemizin zeytinine sahip çıkacağız deniliyor. Yani bir yerde şöyle diyelim, madencilik çalışması, kömür çıkarılabilecekse, o kömür çıkarılmak istenen yerde zeytinlik varsa bu yönetmeliğe göre maden yapabilirsiniz. Zeytinliği yıkabilirsiniz. Böyle bir durum oluşuyor.
1936'dan kalan, rahmetli Atatürk zamanından kalan bir kanunla Türkiye'deki zeytinlik alanlar madenciliğe veya enerji üretilmesine karşı, acele kanunlaştırma kanunlarına karşı korunuyordu. Ne yazık ki bu kanun bu alanları, zeytin alanlarını işgal edecek insanların önünde en büyük engeldi.
Bakanlık zeytin ağaçlarının kamu yararı için kesilebileceğine karar verdi. Karar zeytinliklerin idam fermanı olarak nitelendirildi.
Biz çiftçimizin, biz ülkemizin zeytinine, zeytinliğine sahip çıkacağız. Beşli çete için yapılan düzenlemeye.
Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Zeytin şifadır dedik. Kömür öldürür, zeytin yaşatır dedik. İstediğimiz her şeyi elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlattık. Ne Akbelen Ormanı'ndan, ne zeytinlerimizden, ne İkizköy'ün topraklarından vazgeçmiyoruz.
Muğla İkizköy'deki Akbelen Ormanı'na yapılmak istenen maden ocağına karşı köylülerin mücadelesi aylardır sürüyor. Yeni düzenlemenin bölgedeki bilirkişi keşfinden hemen önce yürürlüğe konulması tepki çekti.
Bu yasa tamamen Limak ve İçtaş'a özel. Bugün Akbelen Ormanı davasında bilirkişi keşfini etkilemek amacıyla çıkarılmıştır. Buna asla izin vermeyeceğiz. Ne zeytinlerimizden, ne Akbelen Ormanı'ndan, ne İkizköy'ün topraklarından asla vazgeçmeyeceğiz.
Ne tesadüf ki Milas Akbelen'de aylardan beri direnen köylülerimizin açtığı davanın mahkeme keşfi öncesi alınan bir karar olmuş. Bu da bizleri bir kez daha üzmüştür.
Köylüler kömür madenine karşı dava açmıştı. Dava kapsamında bilirkişi keşfi gerçekleşti.
Bugün keşfimiz aynı zamanda zeytinliklerin madenciliğe feda edilmemesi için Yapılan uğraşın, mücadelenin bir simgesi olacak. Bu kitle Akbelen Ormanı'nı vermeyecekler, zeytinlikleri vermeyecekler, yaşamı savunmaya devam edecekler.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, bakanlığın yayınladığı yönetmeliği vicdan yaralayıcı sözleriyle niteledi. Zeytin ağaçlarına maden ocağı hançeri saplamak geleceğimize ihanettir dedi. Yürütmeyi durdurma davası açacaklarını belirtti.
Bugün ülkemizde bir maddi bir sıkıntı yaşanıyor ve bu sıkıntıların bir kenarında da bunu çözme noktasında zeytincilerimiz var. Zeytincilik bizim çiftçi ailemizin bir sigortasıdır ve bu sigorta çok önemlidir.
İzmir Tire Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye çağrıda bulundu.
Kendisi de bir zeytincidir. Sayın Bekir Pakdemirli'nin bu görüşü olumlu yönde vereceğini düşünmüyorum ve ondan da tüm zeytinciler adına kendilerinden destek bekliyorum.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de düzenlemenin iptali için yargıya başvuracaklarını ifade etti.
Elbette tezelden Danıştay'a gidiyoruz. Elbette yürütmenin durdurulmasını talep edeceğiz. Elbette buna izin vermeyeceğiz. Bu konuda hem mecliste hem yargıda hem zeytinliklerde mücadelemizi sürdüreceğiz.